Osmanlı İmparatorluğu'nun on yedinci padişahı, devletin demir yumruğu. birinci Ahmet'in Kösem Sultan'dan olma büyük oğlu, Muratların dördüncüsü. on Eylül bin altı yüz yirmi üçte Osmanlı tahtına oturdu. Sultan dördüncü Murat tahta geçtiğinde henüz on bir yaşındaydı. Sünnet dahi olmamıştı. Saltanatının beşinci gününde sünnet edildi. Eyüp Sultan da kılıç kuşandıktan sonra tahtına oturdu. Sultan dördüncü Murat yirmi yedi Temmuz bin altı yüz on iki günü İstanbul'da dünyaya gelmişti. Şehzadelik yılları çok karışık geçti. Sultan babası birinci Ahmet'in genç yaşta vefatı, ardından çıkan kargaşa ve isyan dolu dönemler, birinci Mustafa'nın istememesine rağmen tahta geçirilmesi, abisi Genç Osman'ın Yedikule'de isyan neticesinde idam edilmesi hep onun şehzadelik yıllarına denk geldi. Böyle bir ortamda büyüyen Sultan Murat, Genç Osman isyanında Kara Davut Paşa tarafından kardeşleriyle beraber Kösem Sultan'ın tüm oğulları idam edilecekken kurtarıldılar. Sultan Murad'ın küçük yaşları hep ölüm korkusu içerisinde geçti. dördüncü Murad'ın tahta geçtiği bin altı yüz yirmi üç yılı ihtilaller ve savaşlar ile devam ediyordu. Tımar sistemi bozulmuş, ard arda gerçekleşen padişah değişikliği neticesinde devletin kasası boşalmış, özellikle Anadolu'da Genç Osman'ın intikamını almak isteyen kan davacıları, Safeviler ile devam eden savaş ve Avrupa'da devam eden otuz yıl savaşları, bunlar Osmanlı Devleti'nin en ciddi şekilde etkilendiği olaylar oldu. Sultan dördüncü Murat, devlet yönetemeyecek kadar küçük yaşta olmasından dolayı Osmanlı Devleti yönetimi Kösem Sultan'a verildi. Kösem Sultan oğlu büyüyene kadar saltanat naibesi olarak görev yapacaktı. Eski saraydan Topkapı Sarayı'na özel bir törenle gelip Valide Sultan oldu.
Şah Abbas, Osmanlıların yaşadığı bu iç karışıklıklardan faydalanmak istiyor, Bağdat, Musul gibi önemli şehirleri Safevi Devleti'ne katmak istiyordu. Genç Osman'ın katledilmesi ve akabinde çıkan olaylar Şah Abbas'a yeni bir fırsat verdi. Osmanlı topraklarının birçok yerinde olduğu gibi Kanuni Sultan Süleyman'ın fethettiği Bağdat'ta da iktidar çatışmaları vuku bulmuştu. Bağdat valisi ile Bağdat askeri garnizon komutanı arasında çekişme başlamıştı. Bu çekişme neticesinde çıkan çatışmalarda Bağdat valisi ölmüştü. Şah Abbas da şehri kuşatma altına aldı. yirmi sekiz Kasım bin altı yüz yirmi üç günü Bağdat düştü. Safi Kuluhan Bağdat valisi olarak atanırken Şah Abbas kısa sürede Kerbela, Necef ve Kufe'yi de almayı başardı. Sultan birinci Mustafa'nın tahttan indirilmesinde ve dördüncü Murad'ın tahta geçişindeki cülüs bahşişi problemini çözen Ispartalı Kemankeş Ali Paşa, Bağdat'ın düştüğünü ilk anlarda gizlemeye çalıştı. Ancak bu öğrenilince padişahtan haber gizlemek suçundan ve eski sadrazam Halil Paşa ile Gürcü Mehmet Paşa rekabetinden sonra üç Nisan bin altı yüz yirmi dört günü sarayda boğduruldu. Kösem Sultan'ın isteği üzerine Çerkez Mehmet Paşa sadarete getirildi. Osmanlı Devleti'nin doğu topraklarında Gürcistan'da yeni bir isyan çıkmıştı. Bağdat ve civarı ise kaybedilmişti. Anadolu'da genç Osman'ın intikamını almak isteyen Abaza Mehmet Paşa isyanı ise hız kesmeden devam ediyordu. Abaza Mehmet Paşa birinci Ahmet devrinde başlayan Celali isyanlarında Canbolat oğlunun yanında etkin bir rol almasına rağmen Kuyucu Murat Paşa tarafından isyan bastırıldıktan sonra Osmanlı Devleti hizmetine girdi. Abaza Mehmet Paşa, Halil Paşa Kaptanı Derya olunca Derya Beyi olarak hizmete başladı. Ardından silahtarlık, Halep ve Maraş valiliği yaparak yükseldi. Erzurum Beylerbeyliğine getirilerek Safevi savaşlarında yer aldı.
Genç Osman yapacağı reformlar hakkında Abaza Mehmed Paşa ile de konuşmuş ve projelerini kendisine anlatmıştı. Özellikle Kapıkulu ocaklarının kaldırılması ve devşirmelerin devlet sisteminden uzaklaştırılması hususunda padişah ile aynı görüşe sahipti. Ancak Genç Osman'ın öldürülmesi sonucu Abaza Mehmed Paşa isyana başladı ve yakaladığı Yeniçerileri birer birer öldürdü. Bu hareketi çevresindeki önemli kişiler tarafından da desteklendi. Erzurum'u Yeniçerilere ve Osmanlı Devleti'ne karşı bir ayaklanma merkezi haline getirmeyi başardı. otuz bin kişilik kuvvetle Sivas'ı himayesine aldı. Ankara ve Bursa'yı da kuşatma altına aldı. Anadolu'da söz sahibi artık Abaza Mehmed Paşa olmuş, payitahtta da kendisini destekleyen birçok kişi vardı. Kösem Sultan'ın emri üzerine yeni sadrazam Çerkes Mehmed Paşa, Anadolu isyanını bastırmak ve Bağdat'a yürümek için on yedi Haziran bin altı yüz yirmi dört günü İstanbul'dan ayrılarak sefere çıktı. Çerkes Mehmed Paşa, Konya ve ardından Niğde'deki Celali isyanlarını bastırdı. Kayseri yakınlarında Abaza Mehmed Paşa Osmanlı ordusunu karşıladı. üç Eylül bin altı yüz yirmi dört günü Çerkes Mehmed Paşa Karasu Köprüsü muharebesinde Abaza Mehmed Paşa'yı yendi. Abaza Paşa Erzurum'a çekildi. Çerkes Mehmed Paşa'nın diğer görevi ordu ile Safevi seferine devam etmekti. Erzurum'a kadar gelen Mehmed Paşa, Abaza Mehmed Paşa ile uyuşmayı başardı ve kışlamak üzere Tokat'a çekildi. Nitekim Çerkes Paşa yirmi sekiz Ocak bin altı yüz yirmi beş günü vefat etti. Sadareti dokuz ay yirmi beş gün sürdü. Osmanlı ordusu içerisinde bulunan Diyarbakır Beylerbeyi Hafız Ahmet Paşa sadarete getirildi ve Serdar-ı Ekrem oldu. Kösem Sultan'ın büyük kızı Ayşe Sultan ile evlendirildi. Bağdat üzerine yürüyüşe geçti. Hafız Paşa Bağdat'ı kuşatma altına aldı. Dönemin tarih yazarlarına göre iyi, temiz bir devlet adamı olmakla birlikte deneyimli bir komutan değildi. Bu yüzden Bağdat kuşatmasında sorunlar yaşadı.
Bağdat'ı alamayacağını anlayınca İstanbul'a döndü. Hafız Paşa bir Aralık bin altı yüz yirmi altı günü sadrazamlıktan azledildiyse de kubbe vezirliğine devam etti. Yerine damat Halil Paşa sadarete getirildi. Damat Halil Paşa uzun yıllar boyunca Kaptanı Derya olarak denizde gemi yüzdürmüştü. Birçok başarı elde etmişti. Bu sebepten güvenilir bir devlet adamıydı. Birinci Mustafa'nın annesi Valide Sultan kendisine sadrazamlık teklif ettiyse de kabul etmemişti. Nitekim Hafız Ahmet Paşa'dan sonra yine sadarete getirildi. Sert bir kış olmasına rağmen Üsküdar'da ordugahta çalışmalar yaptı. Abaza Mehmet Paşa isyanını sonlandırıp Safeviler üzerine yürümek niyetiyle dört Aralık bin altı yüz yirmi altı günü ordu ile İstanbul'dan ayrıldı. üç ay Halep'te kaldıktan sonra Diyarbakır'a geçti. Buradan Erzurum üzerine yürüdü ve Abaza Mehmet Paşa'yı kuşatma altına aldı. kırk bir günlük kuşatma netice vermeyince Tokat'a çekildi. Bu yıllarda Sultan Murat on altı yaşlarında olup devlet yönetimi konusunda bazı tecrübelere erişmiş bulunuyordu. Her ne kadar annesi Kösem Sultan'ın etkisi devam etse de verdiği emir üzerine altı Nisan bin altı yüz yirmi sekiz günü damat Halil Paşa'yı sadaretten azletti. Halil Paşa'nın sadareti bir yıl dört ay sürdü. İki sadaretinin toplamı ise üç yıl yedi aydır. Yerine Hüsrev Paşa sadarete getirildi. Hüsrev Paşa Yeniçeri ağalığından sadarete gelmiş birisiydi. Asker ruhlu bir karaktere sahip olup zeki ve kurnaz bir devlet adamıydı. Üçüncü Mehmet'in kızlarından Ayşe Sultan ile evliydi. Sadarete tayininden bir ay dört gün sonra Abaza Paşa isyanı ile uğraşmak üzere Tokat'a geldi. Burada ordu ile Erzurum üzerine yürüdü ve kuşatma başlattı. on dört gün süren muhasara sonunda yirmi iki Eylül bin altı yüz yirmi sekiz günü Abaza Mehmet Paşa'yı teslim olmaya zorladı.
Hüsrev Paşa, Abaza Mehmet Paşa'yı İstanbul'a getirdi. Sultan dördüncü Murad Abaza Mehmet Paşa ile görüştü. Sultan Murad'ın kendisini idam etmesi beklenirken şiddetli bir şekilde azarladı. Nitekim dördüncü Murad, abisi Genç Osman'ın intikamı için altı yıl boyunca mücadele etmesini de gizliden hoş karşılamıştı. Kendisine lütuf olarak Bosna Beylerbeyliğini verdi. Abaza Mehmet Paşa isyanının son bulması devleti bir nevi rahatlattı. Artık Osmanlı ordusu Safeviler üzerine sefere çıkabilecekti. Özellikle Kösem Sultan, Abaza Mehmet Paşa isyanını bastırmak için büyük mücadele vermişti.